Hadi. Bir yandan sütünü iç, bir yandan anlat bakalım.
Yok, sen anlat.
Neyi?
Karne, bu nasıl bir şey? Herkes bu kağıt yüzünden Ceren'le Cem'e hediyeler alınıyor.
O kağıt, yani karnem, okula giden insanların bir yıl içinde derslerinde başarılı olup olmadıklarını gösteriyor. Eğer başarısız olurlarsa sınıfta kalırlar. Başarılı olurlarsa sınıflarını geçiyorlar. Bak Cem'le Ceren bütün derslerinden 5 almışlar. Sınıflarını geçmişler, bir de üstüne üstlük takdirname almışlar.
Bu yüzden Betüşler onlara hediye alacaklar yani. Onları benden daha çok sevecekler.
Aa, o nasıl söz Çilekçim? Onlar hepinizi eşit seviyor.
Hiç de değil, dün hep onlarla ilgilendiler. Hem sırf onlara hediye alacaklar, hem de ne isterlerse.
Vakti gelsin sana da alacaklar. Azıcık sabret. 2 sene sonra sen de okulda olacaksın.
Olmaz. Bak şimdi ben okuyazma bilmiyorum ama sen bana yardım eder misin?
Ne gibi?
Bana bunun aynısından yap. Hepsi 5 olsun.
Çilek.
Lütfen Firuze abla.
Çabuk düzel.
Seninle Amerika'ya geleceğime kafam dahil bütün vücudumu kırarım daha iyi.
Ben yokken o salakla dolaşacaksın değil mi?
Sen yokken diye bir şey yok Dudu. O adamla hiçbir yere gitmeyeceksin.
Sana ne? Sen ne karışıyorsun? Sana soran mı var? Çabuk hazır ol. Umur havaalanında bizi bekliyor. Bavul.
Dudu sana son kez söylüyorum. Gidersen bir daha yüzümü göremezsin. Anladın mı?
Ay dün akşamdan beri aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Çok korktum. <laughs>
İster inan ister inanma Dudu, ben kararlıyım. Bu şatodan o adamla buluşmak için çıktığın an beni de hayatından çıkar. Yetti artık.
Efendim buyurun. Efendim bu da sizin. Afiyet olsun efendim. Bir emriniz varsa lütfen çağırın. <laughs> Hoppa.
Tarık'cığım bak şimdi pastalar 3 numaraya, tamam mı? Meyve suları da 5 numaraya. Yalnız öyle kahvede kahve servisi yapar gibi istemiyorum. Lütfen biraz kibar ol, tamam mı?
Tamam yenge, emrin olur. İyi, 5 numara buyurun, meyve sularınız geliyor. Hoppa, dur bakayım. Heh, tamam. Efendim meyve suları bu sizin efendim, afiyet olsun. Bu da sizin, buyurun. Buyurun efendim. 3 numara hazır ol, pastalar geliyor.
İşte enfes bir pasta efendim. Bu da sizin. Afiyet olsun efendim. Ya amanın! <laughs> İşte gel buraya gel. İşte kalbimin bir numaralı masasının tek müşterisi geldi.
Aa, teşekkür ederim aşkım. Şahane bir karşılamaydı ama Betüş'e bir şey söylemem lazım. İndir beni.
Ben seni götürürüm aşkım, aşk olsun.
Aa, yok hayır olmaz. Betüş'le yalnız konuşmam lazım. Sen gelmesen daha iyi olur.
İyi peki buyurun buyurun.
Kızma benim sert erkeğim.
Madem aramızda gizlimiz saklımız var, kızdım ben. Evet.
Eda ne oldu?
Betüş.
Efendim söylesene.
Çok çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Annemle babam birbirlerine girdiler.
Ay gene mi?
Evet ama bu sefer durum gerçekten ciddi. Seni o yüzden çağırmak için geldim. Hemen şatoya gitmen lazım. Yoksa her şey daha da kötü olacak.
Tamam tamam, niye kavga ettiklerini tahmin edebiliyorum. Ben hemen şimdi şatoya giderim. Yalnız sen burada Tarık'la kal, tamam mı? Kafeyi onu yalnız başına bırakmak istemiyorum. Hadi hoşça kal.
Çekil önümden Taci. Uçağı kaçırıyorum, geç kaldım.
Çekilmem Dudu. Çekilirsem sonsuza kadar çekilirim.
Aa, saçmalama. Alt tarafı bir tatile çıkıyorum. Ne bu kapris?
Tatile çıkmıyorsun. O kart zampara iş seyahatine çıkıyor, sen de peşine takılıyorsun.
Öyle olsa bile sana ne? Ha, sana ne?
Sen benim çocuklarımın anasısın. 3 gün herkeslerden uzakta o adamla nasıl baş başa kalırsın? Hem de benim kanımdan canımdan olan kızımı yanına alarak. Ha?
Anne, baba ne oluyor size Allah aşkınıza?
Ne olacak? Anan Umur Bey'le birlikte Amerika'ya gitmeye kalkıyor.
Ayol 3 güncük, 3 güncük maksat tatil olsun.
Hadi oradan, tatilmiş.
Tahmin etmiştim zaten.
Babana bir şey söyle Betüş. Umur'la gidersem şatoyu terk edecekmiş. Ona neyse bak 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 beni neyle tehdit ediyor beni, beni.
Ah sen git elin adamıyla koyun koyuna dolaş, ben de burada kuçu kuçu seni bekleyeyim. Ha iyi vallahi.
Babam haklı ama anne. Yani Umur Bey'i daha doğru dürüst tanımıyorsun ki. Ne işin var onunla Amerikalarda filan?
Aa, karışmayın bana. 450 yaşında özgür dul bir kadınım. İstediğim gibi yaşarım. Gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme.
Ne demek gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme. Öyle çifte standart yok Dudu Hanım. Ya beni de eski halime çevirirsin, ben de bildiğimi okurum, ya da gitmeye kalkarsan döndüğünde beni bulamazsın.
Aa, Taci yeter ama.
Yetmez ama. Benim son sözüm bu. İşte bu kadar.
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.